Evet, babamız geliyor. Arayı bul hemen aşkım. Onu hemen arabaya koy. İleride düz devam et. Barın hadi gel gidiyoruz anneciğim.
Anne Deniz nerede? Ne lastik alır mısın?
O sende kalsın istersen. Bekle alacağım. Bence hayatında artık market sepetine binmek bile istemezsin. <laughs> Ha Barın? Koska gibi olmuş burası. Değil mi aşkım?
Çikolatalar nereden bulacağız? Ha.
Çikolatalar bence bak oralarda. Görmeye başladım ben.
Migros ne güzel olmuş.
Barın bak ne güzel şeyler varmış burada. İndirimli ürünlere bayılıyorum.
Ana aşkım çikolata zannettim.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Vallahi dedim onu.
<laughs> Çikolata. Çikolata sanmış kocacığım. Derin.
Anne cips var.
Hayır cips almıyoruz.
Anne burada oyuncak bir yanı var lan.
Oğlum gel buraya es geçiyoruz. Görmemiş ol. Gel. <laughs> Artık yeter oyuncak almaktan sıkıldık. Aşkım bence ara yerde. Burada neler varmış? Artık Nerf almaktan sıkılmadın mı Barın bence?
Fiyatı?
111 TL ama Nerf'lerin.
Ben çok istiyorum ya.
Ama aldık biz bayram hediyeni.
Bakalım nasıl?
Monopoly kartları varmış burada. Ha?
Nasıl bakayım? Çok güzel lan.
Bence seninki en iyisi Barın. En büyüğünü almıştık sana.
Bu dörtlü fırlatıyor.
Seninkinden var mı burada? Bak bakalım, en büyüğüne bakalım.
Gel diğer yerine bakayım.
Ha, gazlı içecek. Gizli içecek diyor kızım ya.
Aa, burada da var. Anne burada şeyler var.
Tamam hadi devam edelim.
Burada roller oyuncaklar. Aa, burada devam ediyor.
Bence babanı bulsak daha iyi olur.
Anne burada devam ediyor.
Oo evet, burası da oyuncak reyonuymuş.
Monster kafa.
Bunlar ne Barın? Çok acayip bir şey gördüm. Ne bu, araba mı çıkıyormuş içinden?
Anne bu çekiştirme oyuncaklar.
Kızlara Barbie yapmışlar.
Bak.
Ne kadarmış burada? 249 TL. Evet.
Çok istiyorum anne. Ben böyle kahraman istiyorum.
Onu da alacağız ama daha dün aldık.
Ben istiyorum anne.
Oyuncağını göstereyim istersen, çantamda yani. Daha yeni oyuncak aldık.
Anne ben bunu istiyorum.
Bunu da alacağız sırayla.
Besleyen oyuncak bu.
Bunlar ne?
Bu çok iyi.
Barın bunlar ne? Alabilirim bak.
Büyük arabalar var.
Nerede?
Burada da dolu Barbie var.
Annesi benim cadı kızımı niye bağırttırıyorsun?
Burada da dolu Barbie var.
Ne istiyor?
Bak.
Onlar ne kadarmış?
Yani bir Aa. Ne Spiderman?
O küçük ama anneciğim, görmüyor musun? Hayır hayır, o küçük bence. Hadi babanı bulalım. Buradan buradan. Devam et bakalım.
Koş ama.
Sen gelmezsen sevgilim koşa koşa gelirim.
Bir var.
Hadi devam et.
Burada bebek şeyleri var. Bebek.
Babanı bulmamız lazım. Çikolata reyonuna gidelim lütfen.
Çabuk çabuk çikolata.
Hadi şuradan devam et bence. Aferin sana.
Baba. Peki çikolata reyonu. İlerliyorum.
Hadi devam et bakalım.
Ben bütün reyonlara bakıyorum.
Bu tarafta. Ay ne güzel meyveler, sebzeler var. Gel bakalım mı?
Gel şuradan. İlerleyelim biraz daha.
<laughs> Öyle koşuyor. <laughs> Pardon.
Gel gel anne buradalar.
Biz de size...
Aa parfüm.
Parfüm. <laughs> Hadi gel gel, sıkma.
Tekrardan.
Devam et. Anneciğim.
9 lira.
Oy ben seni yerim.
Makyaj mı? 9 lira makyaj mı olur? Dondurma. Dondurma. Kasaların yanına gel. Yok yok,
Flamingo mu?
Ben diyorum bak.
Diyor ki benimkinin çubuğu kırılmış. Çok dikkatli ya anneciğim. Hadi ilerleyelim biz danışmaya doğru. Aşkım yapalım değil mi onu?
Hadi gel anneciğim. Ağzından çıkarma ki şey olmasın. Kırık ya zaten. Barı Migros çok büyümüş değil mi?
Anne hadi git.
Gidiyoruz. Seni bir döndüreyim mi? <laughs>
Bir tane.
Hoppa.
Bak. Anne benim aşağı.